Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eventle alakalı teori yapacağız arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Ediz var. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle eventten yani bahsedeceğiz. Nasıl olacak, saat kaçta olacak. Yani onunla alakalı bahsedeceğiz. Ediz böyle bir şans yok. Efsanevi sandık bu arada. Ee, o zaman anlatalım. Hem e, bir maç girelim dedik. Zevkli olsun. Bu arada Ediz bak. Adam geldi.
Benim burası adam dolu.
Allah! Adam aldı. Oh! Adam vuramıyor beni.
Efe sen, Efe sen oradan indim, ben çıktım.
Ediz, Ediz sakın gelme. Ediz bu adam beni öldürür abi. Bu Allah. Aha.
Efe ben sana Spiderman alıp gidiyorum.
Tamam sen git Ediz. Ben bir şekilde deneyeceğim.
Ee, Spiderman bulabilirsem tabii.
Allah! Abi şurada Spider-Man yok mu ya?
Sandık buldum. Tamam şimdi onların...
Öldüm. Bismillah. Hayır sakın gelme Ediz. Ediz benden pro adamlar. Ediz gelme. Ediz hayır.
Ya ben onları öldürürüm.
Ediz lütfen. Ediz.
Uzim var yeşil.
Aha Spider-Man.
<laughs> Efe'sini, Efe, Efe, Efe.
Allah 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 Allah.
Efe'nin Spiderman sevinci. Aha Spiderman.
Aha adam geldi. Allah Allah. Aha sarı kuş. Neyse.
<laughs> Sarı kuş.
Şimdi bitmiş olabiliriz ama. Çünkü o kadar da şansım yok. Aa, ne? Yaşıyorum. Oh my god.
E, kaç canı var ki?
Görmüyor musun?
Ben de sadece canın az olduğu gözüküyor.
Allah! Ediz sakın gelme. Ediz sakın. Adam dünyanın prosu. Sakın Ediz. Ediz sakın.
Gel. Gel miyim ben?
Ha arkadaşlar eventle alakalı teoriye devam edelim bu arada. Şimdi ben çoğu fragmana baktım. İngilizce olsun, Türkçe olsun, YouTuber'lar, bütün her şeye baktım ben. Yani şöyle bir şey oldu. Ee, bak büyük ihtimal e, eski sezondaki dokuzuncu sezondaki yanlış hatırlamıyorsam dinozorla robot versus atacak. Burada Ediz kartımı al. Yani büyük ihtimal e, bu arada eventin saati büyük ihtimal gece on iki ile gece bir arası olacak diye düşünüyorum. Yani
Ve Doktor Strange gelecek.
evet. Spider-Man'i al kaç buradan. Ha? Kaç. Şeye kaç bak. Kaç Spider-Man, Spider-Man. Çabuk. Bas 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 bas, sakın durma, sakın sakın sakın. Hop R iki R iki. Aferin, devam et. Hop. Devam et. Ağaçlara tutarak git git. İşaretlediğim yere git. Aferin. Yani arkadaşlar gece on iki ile bir arası.
Ediz geliyorlar. Eğil saklan. Heh. Devam et. Spider-Man'le go'la hızlı. Arkadaşlar yani gece dediğim gibi gece on iki ile gece bir arası olacak diye düşünüyorum. Şimdi neredeyse her event öyle.
Ee, biz Efe ile orada video çekebiliriz.
Evet arkadaşlar biz zaten ee, bayağı biz çektik, yayınlayacağız da arkadaşlar. Biz çektik videoları. Oo Ediz Ediz. Ediz ne yaptın Ediz?
Efe ne oldu?
Ediz vuracaklar. Ediz arkasına geç.
Ya.
Tamam inşallah vurmazlar. Heh, geç arkasına öyle canlandı. Heh, yani arkadaşlar büyük ihtimal ya bazıları şöyle diyor. E, şu haritadaki bak işaretleyeyim arkadaşlar. Bak şu, şuradaki heykel canlanacak diyorlar. Ya bence o yalan abi. Haritanın altında
Bu arada Efe o canlanacak harbiden, ben fragmanına baktım, öyle bir şey var.
efendim. Ama e, ona inanmamak lazım. Çünkü o yalan bir var. Çünkü dokuzuncu sezondaki daha çok çoğunlukla e, dinozor ve e, robot savaşı var.
Çünkü bak Efe nasıl canlanacak diyorsan, hani Doktor Strange var ya,
E, evet e, o sihir de yapabilir bak bütün haritaya. O da olabilir. Ama
işte sihir yapacak, onu canlandıracak.
ama bence Doktor Strange şeyde gelecek bak. Gel yanıma bak, öldürecek o seni bak. Bak Doktor Strange bak tam işaretlediğim yerde olacak bak. İşaretlediğim yere bak. Bak Doktor Strange orada olacak, tamam mı? Orada büyü yapıp geri dönecek.
Bence benim işaretlediğim yerde olacak.
Vur ona vur.
Yani nerede? Heh.
Öldür. Ediz öldür artık. Hah.
Ya şey silahlarım çok kötü.
E benim de kötü de. Daha pompalım bile yok.
Dayanmaya çalışıyorum ben. Oy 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 oy.
Aha! O, burada kasa var.
Nasıl?
Gel. Oğlum şaka mı? Aa kasa var gel.
Geliyorum da yalandır ha.
Aha bak yalan. Gel. Oğlum. Şaka gibi.
Lan biz buradan hep geçiyoruz. Bunu nasıl görmedik?
Bilmiyorum. Gel.
Bence güncelleme geldi yüzde yüz.
Dur bakayım. Hayır aslında evet ben. Bekle. Oy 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 bekle bekle sakin ol bekle. Aç ama alma alma. Lan medkit aldım. Bekle hop hop bir şey alma bir şey alma oğlum.
La bu ne sniper sesi?
Neyse al gitsin al gitsin. Bir dakika Ediz. Burası böyleyse bir dakika bir dakika. Hemen şu mavi şeye gir bakayım nereye ışınlayacak. Oha nereye ışınladı? Oo.
Dur ben de gireyim bakayım.
Gel sen de gel.
La.
Şu sandığı bana sal.
Ana.
Sandık burada da. Ne çıktı?
Şu taramalıyı bana sal.
Bir dakika dur. Dino'nun sesini duyuyorum. Dur.
Neyinin sesi?
Dino.
Tamam. Bak Doktor, Doktor Strange bence şey tam gördüm de işaretlediğim yerde olacak bence.
Aha! Dino! Dino! Gel. Oha, Dino bu evi yok etmiş. Bu ne oğlum? Dino.
Dino.
Oo, vallahi alan gelmiş. Gola bırak Dino'yu. Bir dakika, Dino'nun üstüne Dino'nun üstüne binip fırlayalım, tamam mı?
Dino'yu neden bana bırakıyor? Ben direkt Spiderman'le kaçıyorum.
Ha senin Spider-Man'in nasıl var? Bir dakika. <gasps> Bir doğru, ben öldüm. Spider-Man'im de gitti.
E ben senin Spiderman'ini aldım.
Ha doğru. Oğlum bende beyin gitmiş.
Hmm.
Abi şu tontişin üzerine bineyim. Ah binemedim ya. Bekle. Dino sakin. Dino ne yaptın be oğlum? Heh bindim üzerine. Edis yukarı bak. <laughs>
Ana.
Gel Edis. Bir dakika, adamlara gözükeceğiz. Burada dur. Burada dur. Gelme. Gitme. Bekle. Ah bak, evet adam var. Dikkatli ol. Oo bir dakika.
Evet, seni öldüren dünyanın en iyi adamı mıydı?
Oo Spider-Man de var. Bir dakika. Hmm. O, aha adam Spider-Man oğluyla gitti bir yere. Mesela daha demin gördüm.
Bence adam yok.
Hayır var. Daha demin gördüm. Yani daha, de, daha demin dedim şimdi. Aha pompalı.
O pompalıyı almam gerekiyor.
Yavaşlayın in. Benim almam gerekiyor desem. Şimdi gel benimle devam et. Sakın in. Ha. O aya takılma. Gel benimle. Oğlum.
Ya bir dakika görev. Heh.
Evet adam var. Ediz adam var. Evet. Ediz çok ses yapıyorsun.
Senin dediğin yerde adam yokmuş.
İlla ki var Ediz. İddiasına bile girerim şu an. Gördüm çünkü. Daha demin gördüm Ediz. Uçuyordu adam.
Gel, iddiasına veriyorum. Gel bak yok burada.
Hayır bak Ediz burada olmaya da bilir. Adam gitti diyorum. Gitti. Gitmiş de olabilir. Gitmemiş de. Şu an bak adam belki pusuyor. Sesini de şu an belki duymuyoruz. Şimdi neyse beni dinle şimdi. Bekle. Bak benim yaptığım hareketlerin aynısını yap.
Efe mavi sandık gördüm bu arada.
Bırak mavi sandığı. Yanımda fight var. Sen hala mavi şey diyor.
<laughs>
Yanıma gel. Nak bu.
Ya geldim de.
Nak. İkisi de nak. Bunun da arkadaşı var bayıldığına göre. Bunu da öldürdüm. Hop. Evet, arkadaşı varmış.
Arkadaşını öldürmeye gidiyorum.
Orada. Sen öldür onu. Zaten noob belli ki. Alırsın. Lan bana sık. Dur ben öldüreceğim dur.
Ya hayır Efe.
Ya bırak işte hangimizi öldürürse.
Ya Efe sen öldürdün ya.
Dediğim gibi arkadaşlar. Yani büyük ihtimal öyle dediğim gibi olacak her şey.
Bence Doktor Strange dağda olmaz.
Ya daha da bak fragmanını bak aslında şöyle de olabilir. Bütün fragmanlar ayrı da olabilir. O da var. Adam geldi.
Şey...
Çabuk kaç buradan. Spider-Man'i al eline. Çabuk.
Neden seni öldüren adam mı?
Bütün adamlar geldi çünkü de o yüzden. Dört kişi.
Anam! Adam kör çıktı. Anam bu ne? Aa!
Ediz direkt alana gola.
<laughs> Garip sesler çıkarırken.
Ediz direkt gola. Ediz direkt. Ediz. Alana gola. Hızlı.
Ya mermim doluyor şeyin.
Tamam hızlı da olsun yoksa sen öleceğim. Ben değil. Ben çünkü şu an ilerliyorum. Oo yanında kuruluş var.
Oy!
Kaç. Dayan Ediz.
Kaçıyor. Adam o kadar ki ıskaladı.
Ediz yanıma gel bak. Ben ta neredeyim sen neredesin? Şimdi öleceğiz.
Ya ben muhtemelen öleceğim.
Bir dakika. Ediz. Bir şey soracağım. İşaretlediğim yere git.
Gidebilirsem gideceğim.
O adamlar bana doğru geldi. Daha doğrusu ikimize. Allah!
O heykelin kafasına konalım.
Yanımda bırakmıyor. Ee, heykelin kafasına konalım. İyi, iyi de yapabilecek miyiz? Deneyelim.
Yapacağız. İlla ki yapmamız gerek.
Hey.
Yoksa öleceğiz.
Heh, evet ben yaptım da çünkü.
Oğlum bana sıktı. Bana falan sıkıyor. Bu ne lan?
Aa, heykelin üstünde adam var. Heykelin üstünde adam var.
Ne?
Çabuk gel. Heykelin üstünde adam var. Tam kafasında. Aha düştü.
Şaka yapıyorsun.
Kaçtı. Yemin ederim vardı. Bana sıkıyordu. Burada baba uçuyor hala. Baba bak. Bak girdi oraya. Baba baba bak.
Tamam da biz buraya bir yaparsak yaşarız, ben sana söyleyeyim.
Gitti. Bir dakika. Uç hemen uç.
Neden?
Uç çok söyleyeceğiz. Alan geliyor. Uç. Dinle beni. Uç ve beni takip et.
Ne diyorum?
Ee, şimdi akıllı olacağız. Spider-Man'i kullan ve takip et. Şimdilik bir şu kulede bir dur bakayım. Bir şey var mı bu kulede? Şu benzinciye gideceğiz şimdi. Yavaş yavaş. Şimdi benzinciye.
Efe yavaş yavaş dedi maşallah.
<laughs> Oo bak burası iyi ama alan burada değil. Fondibi bas. Gel yanıma, burada bas.
Bir şey diyeceğim mi? Bundan, bunlar nasıl çıktı?
Bas. Sandıktan çıktı.
Sandık mı vardı?
Evet sandık vardı, açtım. Gel. Bekle dur dur görev yapacağım.
Efe bunu herkes yapabiliyor zaten.
Heh, gel benimle.
Tamam destansı yaptım.
Ediz gel. Bak hep dinleyeceğim beni. Bekle bekle yok. Gel.
<laughs> Bekle bekle yok.
Dediğim gibi arkadaşlar event böyle geçecek. Ediz arabaya bin. Ediz hemen arabaya bin. Ediz. Ediz. Ediz hemen. Ne oldu? He, radyodan gelen sese mi güldün?
Ya. Hayır yani diyorsun ya Ediz hemen arabaya bin. Ediz hemen arabaya bin.
Ediz hemen arabaya bin.
<laughs> Evet.
Arabadan inebilirsin. <laughs> Gel.
Tamam. Sanki navigasyon gibisin.
Spider-Man'in kaç var senin? Sana diyorum benim benim Spider-Man bitti bitecek.
Benimki de bitiyor ya. Bu arada ben bunu hiç görmedim burayı.
Ben de görmedim, şu an ilk defa gördüm biliyor musun?
Ben de.
Spider-Man'in de kaç var?
Bakayım. yirmi iki.
O şaka mısın? Bende yirmi bir.
Ne?
Yemin ederim yirmi bir. Ediz yemin ederim yirmi bir. Aha yeni Spider-Man.
Spider-Man var burada yeni. Ben alayım.
Alalım onları.
Ben aldım.
Burada bir tane daha vardı illaki.
Dino var lan.
Dediğim gibi varmış.
O taştaki. Aa bak burada var Ediz. Almana gerek yok onu. Veya dur al. Al. Ah adam dibimizde canlandı.
Aldım.
Çabuk gel benimle.
Ve bunun mermisi on sekiz. He, bu değilmiş.
Gel yanıma.
seksen demişim mermisi.
Çabuk gel. Takip et beni.
Ediyorum.
Hop tamam, daha Spider-Man kullanma. Eğil sadece. Kalkanın full değilse şunu kullana bas kareye.
Ya doksan beş.
Tamam fulle şimdi. Heh.
Hı.
Gel. Allah Dino burada, Dino. Aha adam öldü, seksen metre uzakta.
Dino'dan ne olacak?
Aha dur gitme gitme. Bir dakika adam bayılmış. Rush.
Delilik yapayım mı?
Rush rush.
Yaşladım.
Bitsin Ediz. Aferin sana.
Bu arada o nasıl ölmedi lan? Efe şu anda açıktayım. Efe adam gitti.
Biliyorum vuruyorum şu an.
Deli. Canlandır beni Efe. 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 Efe.
Kıpırdama. Sakın kıpırdama. Can basacak bir şeyin var mı?
Ana! Arkayı kırdı galiba.
Bekle.
Anam yukarı kırdı. Efe yukarı kaçtı.
Oğlum bekle, sus. Adam dünyanın prosu.
Valla ben saklandım.
Ediz orada saklanılır mı senin?
<laughs> Gülmekten ölüyorum şu anda ya. on iki canım kaldı. on canım kaldı.
Adam gelemiyor.
<laughs> Ben öldüm.
Oğlum senin ölmen kötü oldu. Adam senin build'ünü her şeyini alıyor.
Ana adam benim lootları alıyor.
Hayır hayır hayır. Ediz sus. Ediz iki kişi var oyunda. Bir dakika herkes tek. Ediz herkes tek. Ediz ben nasıl yaşıyorum şu an?
Ben şok.
Ediz.
Efe dünyanın en pro adamı.
Allah. <laughs> Oğlum şoktayım. Şaka gibi lan. Bir dakika ne bu? Oo en sevdiğim pomp. O bulut ne? Oha matıma bak.
Efe beni canlandırabilecek misin?
Eee işte o bak o olmaz. Tabii deneyelim.
Aslında <laughs> yeminle Efe komedisin.
Komedi nokta com. Adam tek, diğeri ölmüş, diğeri ölmüş.
Alırsın. Beni canlandır alırsın.
Ah be. Olmaz ki.
Hadi be.
Oh, bittik. Şunu bir koysan. He, ne yapacaksın? Allah.
Efe yaptı bir şey.
He, ne yapacaksın? He. <laughs> Aferin sana, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? <laughs> Bir dakika.
Adam sıkmıyor artık.
Lan ne yapıyorsun? Yürü git. Ediz bittim.
Efe, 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 Efe gidinler.
Let's go. Mm, that's, mm, bruh.
Efe. Efe.
Oh. Ediz dur. Alan da bende. Bittik. Ediz altmış üç canla imkanı yok, alamam. Adam benden daha pro, onu söyleyeyim. Adam çünkü eski sezon.
Hadi Efe. Skybase.
Bir dakika.
Yap. Efe Skybase yap.
Ediz, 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 Ediz. Arkadaşlar bu arada gene win aldık. Bu dördüncü winimiz oluyor Ediz'de bugün. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar hemen böyle olacak. Kuruluş belki canlanacak. Bu ama büyük ihtimal canavarla e, ay canavar demişim. Dinozorla robotla büyük ihtimal V S atacak. Kuruluş da olacak orada. Bakalım hangisine yardım edecek. Belki de kuruluş öyle, öyle de bilir. Bir de Doktor Slone, bir de Ajan Johnny de ya kötü oldu bilmiyorum. Doktor Slone büyük ihtimal şöyle olacak.
Gerçi hani kuruluş e, heykeli var ya.
Doktor Slone e, bir dakika bir dur bir. Doktor Slone büyük ihtimal kötü, o canavarı e, şey yapan, robotu yapanı hiç bilmiyorum ama yani event'te göreceğiz zaten arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.